Merhaba arkadaşlar. Bugün maddenin hal değiştirmesinden bahsedeceğiz. Öncelikle bir buz olduğunu düşünelim. Katı bir maddedir buz. Katı maddeler eriyerek sıvı hale geçer. Sıvı maddeler buharlaşarak gaz haline geçer. Katı, sıvı ve gaz hale geçişte maddeler ısı alır. Tam tersi durumda maddeler ısı verir. O zaman unutmadan bir yazalım. Katıdan sıvıya madde eriyordu. Sıvıdan gaza madde buharlaşıyordu. Her iki durumda da madde ısı alıyordu. Sıvı, gaz halden sıvı, gaz halden sıvı hale geçen madde yoğuşur. Sıvı halden katı hale geçen madde donar. Donarken ve yoğuşurken madde dışarıya ısı verir. Katı halden gaz hale geçerken madde süblimleşir. Gaz halden katı hale geçerken ise madde kırağılaşır. Bu da bizim hal değiştiren adımımız olsun. Derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.